Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün İkizler Burcu ve yükselen İkizler Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar, konumuz bakalım İkizler Burcu'nun hayatında neler değişecek ve bu değişimler ne zaman gerçekleşecek? Ve başlıyorum. İkizler Burcu niyeti diyorum, yükselen İkizler Burcu niyeti diyorum ve herkese bu açılım şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, bakalım İkizler Burcu'nun hayatında neler değişecek? Kaderinizde neler değişecek? Evet, bir beş kart alıyorum. Bakalım bu beş kartı bize nasıl bir resim çizecek. Bakalım. Kupa kızı. Evet arkadaşlar, görüyorum. Buradan İkizler Burcu Asa yedilisi. Ee, ne demek? Yakın zamanla ne de değişecek? Ya e, beni izleyen bazı İkizler Burcu ya bir mülakata gireceksiniz, ya bir sınava gireceksiniz. Önemli bir şey. Ya bir duruşma ya da bir kendinize bir şey savunma gerekebilir görüyorum. Çok yakında arkadaşlar. Ee, buradan karşılayacağınız zorlukları görüyorum. Bu mülakat ya da bir savunma, herhangi bir kura olabilir, bir sınav e, ya da mesela iş e, engellerle, bazı engellerle karşı, karşılaşabileceğinizi de gösteriyor. E, bu engelleri aşmanız da zor olacak gibi görüyorum. Sanki bu engelleri nasıl aşacağınızı bilemedi, bilemiyorsunuz, bak göremiyorsunuz. Ama gerçekten e, bu engelleri kaldır, kaldırmak istersen kaldırabileceğinizi görüyorum. Çünkü bazı, sana bazı engeller çıkıyor ama bu biraz psikolojik engeller. Ve bunları mutlaka e, bak demek ki bir şeye karşı bir şeye ulaşabilmek için savaşmak gerekiyor. Ama buradan görüyorum psikolojik olarak birazcık kendinizi zora sokuyorsun. Ee, nasıl savaşacağı, nasıl mücadele edeceği biraz kendi psikoloji olarak göremiyorsun. Biraz özgüveniniz eksik, daha öyle doğrusu bunu söylerim. Ve kartlarımız diyor ki arkadaşlar, her önünüze engeller ne çıkarsan çıksın. E, mutlaka bunları karşı karşı savunmak zorundasınız. Mutlaka, mutlaka bunlarla mücadele etmek zorundasınız. Bir, kendinize güvenerek, e, bu cesaret bularak bu engelleri e, bu engelleri yıkacaksınız. Bunlara karşı zafer kazanacaksınız. Ve buradan görüyorum senin önü yolları açılacak. Mesela bir yere gitmek istiyorsun. Uzak bir yol olabilir. Karşılayacağım hep engelleri görüyorum. Bu engellere sana öyle söyleyeyim.
Bu e, isteklere ulaşması için, hedefine ulaşması için bu engeller seni, e, sana bir e, engel olması. Mutlaka bunları kaldıracaksın. Çünkü bunu bu engelleri kaldırdığınız zaman senin önüne açılacak. Hayatına başarı gelecek. E, yolları, yeni bir yolları, yeni bir fırsatlar açılacak. Onun için sana bu kartları bir yol gösteriyor. Mücadele et. Sınavı, mülakat olsun. Bak buradan rakipleri görüyorum. Güçlü bir rakipleri. Ama bunlara karşına kazanmak için de fırsatlar olacak, şanslar olacak, avantajlar olacak. Ve mutlaka bu avantajları kullan. Bu sınavı geç, bu mülakatı geç, ne bileyim bu kura kazan, bunu avantajları, bu bunları kazanabilmek için nasıl bir avantajları varsa bunları kullan ve kazanacaksın ve sana yeni fırsatları, yeni bir yolları açılacak. Onun için arkadaşlar mücadeleye hazır olun. Ne olursa olsun bir yerden haksızlık da yapıldı sana. Bu haksızlığa karşı dik, e, dimdik dur ve bunlara bu haksızlığı giderebilmek için savaş. Bak buradan birazcık görüyorum engel, psikolojik engeller arkadaşlar. Kendinize kısıtlamayı, engellemeyin. Ee, biliyorsun bir şey önünde engel çıkıyorsan bunlardan savaşmak zorundasın. Onun için cesareti bul. Ne olursa olsun bu engellere karşı e, kafa tut ve bunu unutma. Bunu bu kartımız zafer kartımız ve mücadele, ama bu zafer kolay kolay gelmiyor. Bu mücadele vermek gerekecek. Özellikle kendinizle mücadele etmek gerekiyor. Çünkü psikolojik daha ayrıca sana bir psikolojik engeller önüne çıkıyor. Ama sonunda kazanacağınızı, çünkü buradan görüyorum yollarınız açılıyor. Yeni hayatına yeni fırsatları, yeni başarıları gelecek. Bakalım. Başka bak bu demek ki birileri için yakın zamanda ve iş ataması, atamalar olabilir, kurallar olabilir, sınavlar olabilir. Bak bu senin için önemli bir şey. Bunu unutma. Bunlara kazanmak zorundasın. Bir kazanmak için sende e, avantajlar olacak. Bu avantajları kullan. Bak sana için bu bu engelleri aşarak sana yeni bir fırsatlar, yeni bir yollar açılacak. Mesela yurt dışına gitmek istiyorsun. Başka bir şey yapmak istiyorsun. Hedefleri neyse bunlara ulaşmak için mutlaka bu engelleri kaldırmak, mücadele etmek zorundasın. Bu da size öyle söyleyeyim yakın. Bu engellere karşılayacağınız yakın bir zaman yedi vade, yedi, on yedi, yirmi yedi. yedi gün, yedi hafta. Bakalım ikinci kupa ası. Hayatı ne değişecek? Burada kupa ası çıktı. Mutluluk. Görüyor mutlu olacağınızı, sevineceğiniz arkadaşlar. Bak bu kupa ası ne demek? Bir e, elinde e, mutluluk kapı açılacak.
Birileri için bu özel hayatına dair bazı değişimler olabilir. Özellikle bekar olanlar yeni bir aşk görüyorum. Yeni bir aşk, saf bir aşk. E, bu dolu dolu bu yaşayacaksın bu duygularım. İlişki olanlar için bu bir ilişkilerde yeni bir dönem girişi, ta yenileme, tazeleme durumları olabilir. Bak bak, bakar mısın? Asa ası, kupa ası. Heyecan verici başlangıçlar görüyorum sizin için. Heyecan verici başlangıçlar olacak hayatında bak. Yeni duygular, ee, yeni heyecan verici fırsatlar hayatına girecek. Evet görüyorum. Bu yeni şeyler hayatına girdiği zaman, bu yeni kapılar açıldığı zaman ve bundan sorunlar da olacak. Bak beraber kendinle beraber sorunlar da getirecek. Ufak tefek, ufak tefek sorunlar arkadaşlar. Büyük bir sorunlar değil. Ama buradan görüyorum bazı bu sorunlarla biraz mücadele mücadele etmekten bunları görmezden geliyorsun gibi görünüyor ve bu sorunları büyütüyorsun. Ya da bu sorunları sen büyütüyorsun ya da bunları mücadele etmekten istemiyorsun ve bu küçük bir sorunları büyü, büyüyebilir, birikebilir. Onun için arkadaşlar bu sana gelecek, hayatına girecek yeni şeyler, yeni fırsatlar olsun, yeni aşk olsun, yeni duygular olsun. Ee, bak bu, bu kapı senin için mutluluk kapısı, unutma. Ve o, ufak tefek bu sorunlar senin e, bu mutluluğu da tekrar engel olması. Mutlaka ufak tefek bir şey çıkıyorsa, bir herhangi bir kararlar vermek gerekiyorsa bu kararları vereceksiniz arkadaşlar. Bu kararlar vereceksin. Bu, bu sana getiren şeyler, bu hayatına geleceğin şeyler sana bazı kararlar vermek isteyecek. Sana ver, vermek zorunda kalacaksın. Bunları kaçmayın. Mutlaka bu kararları verin. Bu da sizin için bir kapı, mutluluk kapısı, yeni başlangıç, yeni bir başlangıç. Bak yeni heyecan verici başlangıç. Ee, bu bak asa asa ayrıca belki bak aklınızda bir fikir var. Ben uzun zaman bir şey yapmayı düşünüyorsun. Adım atacaksın. Evet, bazı ufak tefek sorunlar olacak. Bunları çözmekte kaçma. Mutlaka çöz. Bu da senin için hayatına bir mutluluk kapısı. Evet, devam ediyoruz. Ya da bak burada kupa ası birileri için <clears throat> yenileme enerji bak. Mesela partneriyle bazı sıkıntı yaşadı. Ayrıldınız olabilir, küstünüz. Bak bu da yenileme enerji. Belki bu geri dönebilir. Evet, geri bilir, geri, geri, geri dönecek. Bak böyle eylemleri görüyorum bak. Sadece duygusaldır. Bazı el, bu e, eylemleri de göreceksiniz.
Evet, sanki bu kişi hayatına kabul edecek, kabul etmemek bir sorun, nasıl diyeyim, İsteksiz olacaksın. Çünkü hay, çünkü neden isteksiz oluyorsun? Çünkü hayal dünyasının farklısı mı? Sana koşullara sunulan şeyler farklı. Ve kartlarımız diyor ki bırak bu hayal dünyası. Sana koşullar burada ne sunuyorsa bunu kabul et diyor. Bu yeni aşk olsun ya da eski aşk geri dönüş olsun. Mutlaka bunu kabul etmeniz gerekecek. Çünkü bak görüyorum, neden kabul etmiyorsun, neden reddediyorsun? Çünkü hayalini çok yükseksin. Şu an bu hayaline ulaşmak için sanki sana öylesine biraz imkanları yok. Ve e, kader sana sunduğu şeyler, bak kupa sıktısı, bu hepsi kadersel bir olaydır. Sunduğu şeyler, bunları görmezden gel, buna kabul et. Bu da bu kaderinde bir parça e, olma, bu kaderinde senin bir parça. Onun için sana neler ne sunuluyorsa mutlaka buna, mutlaka hayatına girmesine izin ver. <clears throat> Bakalım şu kehanet kartlarımız neler söyleyecek İkizler Burcu değişimlerinizle ilgili. Bu da ben size öyle söyleyeyim, çok yakın, hep öyle bir ya, hızlı kartları. Burada bak yeni bir aşk, yeni bir heyecanlar, yeni bir fırsatlar, hepsi çok yakında. Bak bir vade, bir bir. Bu en fazla bir ay içerisinde. Tapınak yolu, bak senin için bir tapınak yol, kutsal yolları görünüyor. Üçüncü çakra, finansal sıkıntıları. Altıncı çakra, kıskançlık. Tapınak yolu arkadaşlar bize huzur yolu arkadaşlar. Huzur, huzur bulduğunuz yeri. Ne demek? Buradan görüyor üçüncü çakra ve altıncı çakra bazı ikizler burcu bir sıkıntınız var. Üçüncü çakra göbek çakramız. Bu dileklerinize ulaşabilmek için ne demek? Bak isteklere bak, üçüncü çakra ne, ne demek? İsteklere arkadaşlar kolay kolay ulaşamıyorsa demek ki üçüncü burada finansal sıkıntı. Üçüncü çakra ilgili bazı sıkıntılar var. Altıncı çakra. Buna da sıkıntı görüyorum. Altıncı çakra bizim göz çakramız ve psikolojimizi psikolojimizi işaret eden bir çakramız. Bu da tekrar burada görüyoruz sıkıntılar. Onun için bak sürekli kıskançlık görüyorum sende. Yersiz belki bu kıskançlıklar. Bu hepsi altıncı çakrayla tıkanıkları ve kaynaklanan bu durumları.
Tapınak yolu bu görüyorum, bu bu çakralarınız iyileştiği zaman, üçüncü çakra ve altıncı çakra iyileştiği zaman bunlarla ilgili bak ikizler burcu şey yapacaksınız. Bir meditasyon yapacaksınız. Üçüncü çakra, altıncı çakra açmak, açmak için. Ve onlar açılacak ama açılacağı görüyorum. Bak burada tapınak yolu ne demek? Onlara bir e, şifa, bunları bu çakraları açabilmek için bir yollarınız olacak. Doğru yolları. Ve inan ki bunlar açıldığı zaman isteklere ulaşmasına daha kolay olacak senin için. İstekleri hayatında keyif alabileceksin. İsteklerini, e, dileklerini, hayalini kavuşmak için daha kolay olacak. Ve altıncı çakra düzeldiği zaman, altıncı çakra düzeldiği zaman e, değişik bak bu özgüven, bak psikolojik sorunlar görünüyor. Bu psikolojik olarak e, kendinize daha özgüvenli hissedeceksiniz. Doğru düşünceler kafanıza girecek. Böyle bak onun için böyle bir altıncı çakra, üçüncü çakramız sıkıntınız varsa, psikolojik bazı rahatsızlıklarınız varsa var gibi görünüyor. Ve finansal olarak sıkıntılar yaşıyorsanız bu üçüncü çakra ilgili çalışmamız gerekiyor. Üçüncü çakrayı açıyorsunuz. Altıncı çakrada açıyorsunuz. Çünkü bunlar birbirine bağlı. Buradan görüyorum ve görüyorum bir huzur, bir tapınağı yolu. Ne demek? Bir hayatında yeni bir yol, doğru bir yolu bulacağınızı gösteriyor. Evet, bir tane kaç tane kart daha açalım. Bakalım hangi değişimler. Değişimler ne olacak? Üçüncü çakra ve altıncı çakra değişimleriniz olacak. Ama bunun için bir şey yapmanız gerekiyor ve kıskançlıktan uzak durmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu iki kıskançlık bu iki çakranı olumsuz etkiliyor. Bakalım Ay Tanrıcı. Ay psikolojik olarak bak. Yin Yang yeni bir döngü girişi ve kararsızlıklar, hilekarlık. Psikolojik olarak Ay Tanrıcı bak. Yeni bir döngü içerisine gireceğinizi gösteriyor. Yin Yang. Bu yeni bir döngü ve sana hayatına bir kararsızlıklar getirecek. Ama neden kararsızlık oluyorsun? Çünkü hilekarlık var. Bazı insanları dolduruşuna geliyorsun. Ee, ve onun için böyle bir e, bazı konularla kararsız oluyorsun. Ve sana öyle söyleyeyim. Burada finansal olarak altın tutan erkek. Bir kişi var hayatına girebilecek. Bak yeni bir döngü. Bu kişi sanki finansal olarak e, sana öyle söyleyeyim. Bu kişi, e, bu kişi senin para gözünü olabilir.
Ve bunu hissedeceksin sana böyle söyleyeyim. Ha, ha bak bu ay tanrıcı. Ay tanrıcına bize, bize sezgileri. Sezgilerle ilgili bak, kuvvetlenecek sezgilerinizle ilgili böyle bir döneme gireceksiniz. Yin yang ne demek bu sezgi kuvvetli olacak bu dönemde. Ve kartlarımız diyor ki hayatınıza girecek insanlar bunlar dürüst mü değil mi? Bunlar içine hissedeceksin. Bak içinde hissedeceksin. Bunlar sana konuştuklarını, sana yaptıklarını ee, bak. Bu insanlar sana karşı eylemleri seni mutlu etmiyorsa, içini rahatsız, rahatsız ediyorsa, iç sesini sana karşı, ona karşı sana bir uyarı veriyorsa, demek ki bu insan hilekar bir insanlar, yalancı bir insan. Onun için e, bunlarda uzak durmanız gerekiyor. Ama için sesi rahatsa, evet diyor ki, iç sesi diyor ki bunu insana güvenebilirsin. E, güveneceksin. Çünkü buradan görüyorum iç sesi size böyle bir dönem içerisine gireceksiniz. Böyle iç sesi sizi kaldırmayacak arkadaşlar. Kendinizi dinlediğiniz zaman, kendi hislerini, duygularınızı dinlediğiniz zaman pişman olmayacaksınız. Çünkü burada akıl mantık çalışmıyor. Görüyorum akıl mantık. Demek ki karşınıza çıkacak kişilerin bu akıl karıştıracaklar size. Ve burada en iyisi e, hissiyat. Hissiyatları dinlediğiniz zaman buradan e, ne doğru, doğru mu, yanlış mı, kişi mi hepsi hissedeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Size güzel hayatınızda güzel değişimler diliyorum. Hoşça kalın.